Vay vura bilirsən o vur. Burada deyir vur. Abi vur da vur. Dur içinde de.
Azerbaycan işte böyle vurdu.
Hoppa qəşəng. Qəşəng.
Bir gün önce Savunma Bakanlığı bir Ermenistan helikopterini düşürdüklerini duyurmuştu. Çok geçmeden o anların görüntüsü yayınlandı.
Silah çıxar. Silah çıxar.
Cephe hattı, Ağdam ilçesi Kengerli köyü yakınlarında bulunan askeri bölgede iki helikopterin görünmesiyle birlikte hareketlendi. Helikopterler Ermenistan'a aitti. Azerbaycan hava sahasını ihlal etmişlerdi. Azeri askerlerin vur vur seslerinin çok net bir şekilde duyulduğu görüntülerde sonunda saldırı gerçekleşti.
Hoppa qəşəng. Qəşəng.
Helikoptere kilitlenen füze ateşlendi. Her şey çok kısa sürdü. Helikopter isabet aldı ve ardından askerlerin sevinç çığlıkları yükseldi.
Hoppa qəşəng. Qəşəng.